Bu videodan sonra bahsedilen arkadaş kesinlikle bir cevap videosu yayınlayacaktır veyahut da herhangi bir şey yapacaktır. Çünkü ben ona cevap veremeyeceğim. Çünkü benim kanalımı, bu kanalımı da kapattırıyorlar arkadaşlar. Aynı şekilde aynı sahte teliflerle. Neyse. Daha önceden de yapmış olduğu gibi bana küfür, hakaret ettikten sonra benim ona cevaplarımı S S alıp bu insan bana, Kaptan Pilot bana böyle küfür ediyor, böyle şey yapıyor, kaç yaşına gelmiş gibi manipüle etmeye çalışacaktır. İnanmayın, itibar bile etmeyin arkadaşlar. Buyurun izleyin. Bu videoyu gerçekten çek. Bu videoyu gerçekten çekmek istemezdim. Ama beni buna zorladılar. Gerçekten istemezdim. Bir abi, bir kardeş olarak uyardım. Dedim ki yapmayın. İnsanların emeğiyle oynamayın. İnsanların hakkına, kulun hakkına girmeyin dedim. Ama onlar ne yaptı? Beni dinlemediler. Benim kanalımda dahil olmak üzere beni de kapattırma eşiğine getirdiler ki yeni kanalım, yani bu kanalı da kapatıyorlar şu anda. Discord'da duyurusunu attım. Ek olarak da bu videoyu lütfen sonuna kadar izleyin. Çünkü her şeyi anlatacağım. Çünkü artık susmayacağım. Çünkü artık herkesin o günlerdir bekleyen, aylardır bekleyen, bu telif işinden mağdur olan arkadaşlarımızın sesi olacağım. Kimin sesi olacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Ataberk P M'nin, Gecelos'un, Doktor Leras'ın, Bora the Price'ın, Mustafa Charlio'nun, aklınıza gelecek bütün Survival Titanium'da iş yapmış, bir yerlere ulaşmış olan arkadaşlarımızın sesi olacağım ben sizlere bu videoda. Çünkü bu arkadaşlarımızın kavga etmiş olduğu tek bir isim var. Emristy. Ve saz arkadaşları. Emristy ile tartışmış veyahut da Emir'in kendi kendine rakip görmüş. Mesela Ataberk. Ataberk'in ilk videosunun altına prim yapma gibi bir yazı yazmış. Veyahut da e, Doktor Leras'a zamanında gidip de demiş ki e, Azerbaycanlarla ilgili bir şey söylemiş. Azeri değilsin işte bilmem nesin, prim yapma carçurt gibi bir yazı yazmış. Yani Emir bir de kendi Discord'larında, bunların hepsini göstereceğim aslında. Kendi Discord'larında da, Yasin'in Discord'larında da, hani Yasin de aracı ediyor artık. Yasin'in Discord'unda da sürekli olarak bir yarış halinde. Sürekli olarak ben kaptandan veya ben şundan daha fazla izleniyorum. İşte e, bilmem ne yayını şundan daha fazla oluyor. Senin YouTube takımın var, şu kadar izleniyorsun diye bir yarış içerisindeydi kendisi. Aa diyeceksiniz ki, burada da göreceksiniz. Aa e, bu ama burada e, bu telif yemiş, nasıl olur diyeceksiniz buna. Arkadaşlar ben size hikayeyi anlatayım. Ekranımıza yine silah, siyah veriyorum, silah diyorum. Siyah veriyorum çünkü biraz sonra fotoğrafları da göstereceğim.
Emir telifi yedikten sonra bu arkadaşlarla ortak bir yön buluyor ve tanışıyorlar. Bu arkadaşlarımızın isimlerini zaten biliyorsunuz. Bu işin ciddiyetine varan, şu anki işin ciddiyetine varan arkadaşlar bu işten bırakalım, bu işi vazgeçelim, bu işten kaçalım dedikleri zaman arkadaşlar e, Emir ve Space adlı, Space nasıl okunur artık, nasıl telaffuz edersiniz bilmiyorum ama şuraya hemen yazıyorum arkadaşlar. Metin olarak açalım. Arial'de Space ve Emristy. Ekleyeceğimiz bir isim daha var. Şu anda en büyük isimler göreceğiniz bunlar. Ee, bunların ikisi kaldı arkadaşlar. Bunlar dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kişilerdi ama bu işin ciddiyetinde, bu işin yanlış olduğunu anlayan arkadaşlar bıraktılar ve sona kalan kişiler bunlar oldu. Emir kendi Discord'larında, bu grup Discord'larında yazıyor ki arkadaşlar, ben kitle toplayacağım, hepinizi ben kurtaracağım, kitlenin kralını ben toplayacağım diye yazı yazıyor. Emir adlı arkadaşımızı biliyorsunuz, daha önceden de ifşalanmıştı. Allah'a kitaba küfür eden, Allah'a kitaba, dine, peygamberlere küfür eden bir grupla beraber Emir kardeşimiz de zamanında iki bin on dokuzun Kasım'ında oyun içerisinden Allah kitap küfür etmiş ve Allah kitap küfür etmeyi bırakın artık, hani hani ne desem bilmiyorum, gerçekten çok ilginç bir arkadaşımız. Hani ee, fo- hani Photoshop diyor, her şeye bir shop diyorlar. Benim elimde görmüş olduğum videoya bile shop diyorlarsa ben artık buna inanıyorum. Çünkü ben başta inanmıyordum arkadaşlar. Bu arkadaşımız bunlarla tanışıyor ve belli bir süreden sonra arkadaş oluyor. Arkadaş olduktan sonra Emir'in kimle, Emir kimle kapışırsa, Emir kime dalaşırsa telif yiyor. Bunda bir değişiklik yok mu sizce? Bunda bir gariplik yok mu sizce? Emir'in en yakın arkadaşı Yasin telif yemiyor. Acaba neden yemiyor? Şimdi gelelim en güzel yerlere, fotoğraflara. Arkadaşlar merhabalar. Şimdi Emir'in burada telif yediğine dair bir fotoğraf var. Biliyorsunuz Slice Systems adlı kanal veyahut da Slice Systems var olmayan ki şu an siteleri de yok. Ben kapattırdım domainden. Kapattırdım arkadaşlar. Ee, şuradan da e, neydi? Stat, site stats desek, status desek görürüz herhalde. Ee, aynen. Ben arkadaşlar aradım. Fake domainine, cart, işte e, fake kredi kartıyla, cart ile, curt ile aldıklarında gösterdim, anlattım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapattırdık bu siteyi de, sayfayı da. Ellerinde maalesef ki bir şey artık bırakmamak üzereyim. Bu videoyla da son dokunuş yapıyorum. Bunun gibi karakter yoksunu insanlara lütfen ve lütfen prim vermeyin arkadaşlar. Diyecek hiçbir şeyim yok. Görüyorsunuz burada Slice Systems'tan telif yemişler ki biliyorsunuz herkes şu an Slice Systems'tan telif yiyor. Arkadaşlar bakın Slice Systems'ın attığı telif Flows arkadaşımız mesela bir grubu var. Pardon, burası yanlış grup mu? Bakıyorum.
Bak burada anlaşmaya çalışıyoruz Space'le ama yok abi. Hani e, anlaşma vesaire hiçbir şekilde yapmıyorlar arkadaşlar. Sonra bu arkadaşımızla ortak grup vardı bir tane. Orayı hemen buluyorum şimdi. Buralar değil. Neyse, fotoğrafları mevcut olması lazım. Buraya geçiyorum. Ee, arkadaşımız görüyorsunuz Slice Systems'tan yemiş arkadaşlar. Gerçekten çok sinirliyim. Hani toparlayamıyorum yani. Hani sadece bunları aldım. Daha elimde bir sürü şey var. İşbirliğine yaptığına dair sesli kanıtım da var, açacağım. Telifi yiyor. Tamam mı? Slice Systems telif atan kişileri diye grup açılıyor. Ee, telif yiyen arkadaşlarımız Flowz'de olsun, ee, ki, bir şey Killer adını hatırlayamıyorum şu an. Gerçekten unuttum. Ee, diğer arkadaşlarımız da zaten bu videonun altına yorum yaparlar. Bir şey yaparlar ki bu video bir saat iki saat içerisinde yok olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. üç saat falan duracak bu video. Çünkü Emir arkadaşımız bu videoyu da telif yiyeceğini belirtti bana. Bunu yani ismimi vermiyor. Göreceksiniz, hepsini göreceğiz. Gerçekten çok ilginç bir arkadaşımız. Gerçekten çok ilginç. Bakın ne yazmış. Bundan da çeksene. Metotlar benim kanalda deneniyor demiş. Arkadaşlar yeni metot bu. Yeni bir taktik bu. Slice Systems taktiği yeni bir taktik ve Emir'in kanalında deniyorlar ve tutuyor. Burada bir sürü mağdur arkadaşımız var. Geçiyorum. Burada bana görmüş olduğunuz gibi benim bana karşı olan düşmanlığını buradan da görebilirsiniz. Yasin'in Discord'u burası. Yasin pardon Yasin'in chat'i. Yasin bununla ilgili müdahale yaptım yapmadım bilmiyorum ama şöyle de bir şey var. Ben zamanında Yasin T N C bir cümle kurdum. Dedim ki Emir'i bırak gel beraber iş yapalım dedim. Çünkü Emir'in bütün arkadaşları gitti arkadaşlar. Emir'in yanından bir Emir'in yanında bir insan, eli yüzü düzgün bir tane insan kalmadı. Emir'in sadece yanında kalan kişi Yasin oldu. Yasin de bıraksaydı Emir'i, Emir diye birini, bir varlığı görmeyecektik burada. Benle ilgili şimdi gidecektir. Bu videodan sonra Kaptan Pilot ifşa diye video açacaktır, atacaktır. Benim orada eskiden yapmış olduğum roleplay serverlarında oynamış olduğum roleplay'de, roleplay dediğimiz bir role bürünürsünüz arkadaşlar. Oyunun kuralı gereğidir. Mesela ben Emniyet Genel Müdürüydüm Arma'da ve küfürlü roleplay dönüyordu bazen. Küfürlü dönen roleplay'in ses kaydını bulmuş galiba, sizlere gösterecek sanırsam. Şimdi şöyle şunu da yapayım. Ee, bu tarz şeyleri gösterecek. İşte bir ara ee, papaz rolündeydim bir yerde. Onları falan gösterecek herhalde arkadaşımız sizlere. Arkadaşlar bu arkadaşımızı biliyorsunuz Instagram'da daha önceden de benle ilgili yazışmalar paylaşmıştı. Çok iyi hatırlarsınız. Bu yazışmalarda da zaten belliydi bu e, arkadaşımızın saçma sapan işi yaptığı. Çünkü kendi yazdığı yazıları yazmayıp sadece beni sinirlendirdikten sonra, benim arkadaşlarıma her şeyime küfür ettikten sonra benim yazdığım yazıları koyup ulan beni gelmiş bu tehdit ediyor deyip insanlara başka lanse eden bir arkadaşımızdan bahsediyorum.
Görüyorsunuz burada arkadaşı Destroyed Losers benim adminime vesaireme küfür ediyor ki bu S S'i gördükten sonra aklıma da geldi. Abi burada bakın silmiş mi bu yazısını? Silersin tabi, silersin. Silmiş. Bu arkadaşımız da silmiş yazısını. Ee, ne yapıyorsunuz, oyunu mu bırakıyorsunuz yazdığım zaman yok T P tuzağı yapıyoruz <laughs> yazmıştı bana. Gerçekten çok ilginçti. Silmiş yazısını. Görüyorsunuz arkadaşlar. Slice Systems Discord'u Space adlı arkadaşımız. Burada bunların videosu da var. Ee, hani ben o, yani bir dava veyahut da bir dosya yaptığım zaman bunları zaten açacağım. Arkadaşlarımızın kıçını açık unutmuşlar. Affedersiniz. Çok özür dilerim arkadaşlar. Poposunu açık unutmuşlar. Ve hala gelip burada bana şov yapıyorlar. Karşınızda bir yaşında çocuk, on beş, on, on yaşında çocuk, beş yaşında çocuk yok. Bunların farkına vararım ben. Anlarım ben. Şimdi burayı da gördük. Burada da yine aynı şekilde bir S S görüyoruz. Slice Systems yine Space'in adına arkadaşlar görüyorsunuz. Space üyelik Zümrüt Risti seviyesini yükseltmiş. Emir bunu Instagram'ında paylaşıyor. Görüyorsunuz birlikte iş yaptıklarının kanıtı da budur arkadaşlar. Bakın ihtar atabilirdim. Amacım seni yok etmek olsa ederim ki zaten diye tehditlerde bulunan bir arkadaşımız bu. Bakın ben burada yazı yazıyorum. Diyorum ki bu işi yaptığını kabul ettiğinin kayıtları olmasaydı vermezdim. yirmi bir otuz yirmi bir otuza kadar süre verdim Space kankana diyorum. Sana da son şans. Bir daha benim adımı birilerine yetiştirirsen, örnek Ekin söyleme söylersen hemen bakın tehditlere giriyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu suçlu psikolojisidir. Alalım, oturtalım. Bir tane manipülasyon bilen veyahut da insan psikolojisi bilen adam benim bu videomu dinlesin. Bir de gitsin abi Emir'in bu videodan sonra atacağı videoyu dinlesin. Kime hak veriyorsa versin bakalım görelim. Gelsin Emir'e hatta teklif edelim. Parasını da ben ödeyeyim ki oturalım yalan makinesine. Ben bu kadar ciddi söylüyorum. Oturalım yalan makinesine, adamın birine verilsin sorular, tarafsız sorular sorulsun. Gelsin oturalım yalan makinesinde konuşalım. Hiç dava görmemiş, hiç mahkeme salonu görmemiş çocukların bunları yapması gerçekten çok ilginç. Zamanında bu adam benim arabam var diyordu ya. i yedi arabası varmış da beyefendinin i yediye daha çıkmayan bir araba bu arada. i yedi arabası varmış, satmışlar falan. Aa, yani hani hikayeler dolu arkadaşlar. Ee, bakın burada yine insanlara telif attıklarıyla ilgili Space'in eski hesabı bu ki e, şeyde de var. Burada bir ses kaydı var arkadaşlar. Bunları da dinleteceğim. Bunu ses kaydına almamıza izin verdiğini de dinletirim. İstediğiniz gibi. Ekip şu. Burada bir konuşma dönüyor arkadaşlar. Burki Aga, Yasin, Selim, e, benim arkadaşım Selan, Emir, Gecelos, Cem, Göktan G ve ben arkadaşlar. Burada Biz Emir'e diyoruz ki zamanında biliyorsunuz bir muhabbet olmuştu. Emir bize işbirliği yapacaktı ve bu adamları bize bulduracaktı arkadaşlar, Emir arkadaşımız. Ama maalesef ki Emir arkadaşımızın vermiş olduğu infolarla bulamadık. Emir Bey Burak'tan spawner alıyor bu adamlara vermek için. Emir'in anlattığı hikaye bu. Burki Aga'dan spawner alıyor. Burki Aga'dan aldığı spawnerları sonra gidip başka adama gösteriyor. Vites Mahmut'la o zaman görüştüğümüzde Vites Mahmut böyle bir durumun olmadığını, sadece Burki Aga'nın ticaretinin gözüktüğünü söylemişti. Ardından biz burada Emir'e onu, ondan bahsediyoruz. Emir'le onu konuşuyoruz bu odada. Sonra Emir'e bir soru yöneltiyoruz. Sen bu Space'le dayı ile çalışıyor musun? Arkadaşlığım var. Bu mu yani?
Yo, tek ondan değil, çocukların birkaçını sevdiğim için. Ama asıl olay da aslında öyle değil. Ya birkaç tane özel olay daha var. Bu Minecraft dışında, YouTube dışında bir C S G O olayı var. Ondan dolayı da bunlarlayım. İş gibi düşünebilirsin.
Duyuyorsunuz arkadaşlar. Duyuyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki yahu kardeşim bu şey kim ya bu? Neci bu ya diyeceksiniz. Şimdi ben kendi yan hesabımın ifşa olmamasını istediğim için ee, ayda burada hemen bir giriş yapıyorum arkadaşlar. Bir saniye. İfşa olmasını istemediğim için arkadaşlar ben şimdi şurada bir hemen girişimi yapayım. Yan hesabımın. Şimdi sizlere şeyi de göstereyim. Emir'le bu arkadaşımızın kanki lopluğunu da göstereyim. Evet, yeni bir oturum açıldı falan diyor. Telefonumdan hemen onaylıyorum. Yani olay bu. Gerçekten çok ilginç arkadaşlar. Gerçekten çok garip bir arkadaşımız. Hani e, The Kingdoms'ta da bu olur. The Kingdoms'ta da başlarız. Veyahut da başkaları başlar. Bununla ilgili son oyuncunun da CraftRise'ın da böyle toksik insanları kendi sunucularında barındırmaması gerekiyor. Ben bunu zamanında son oyuncuda da söyledim. Şimdi CraftRise'da da söyledim. Bu duyulur, dinlenir bilmiyorum. Benim sizden isteğim, bu videoyu ben yok edeceğim yakın zamanda. Çünkü biliyorsunuz telif atarım, telifçiyim ben, telifin kralı biziz yazıları var. Hatta bunları da gösteririm ya, bunlar da güzel şeyler. Ama videoyu kesmek istemiyorum çünkü kanal kapanmak üzere arkadaşlar. Benim bu videoyu hemen atmam lazım. Videoyu o yüzden üç binde mi ne çekiyorum? Hani düşüğün de düşüğün de çekiyorum videoyu. Şimdi Emir abimin Discord'una giriyorum arkadaşlar. Emir abimin Discord'u burası, görüyorsunuz. Ee, gözükmedik değil mi? Aynen abi, gözükmedim. Biliyor, görüyorsunuz arkadaşlar. O dırın dırın seslerini yapacak bir şey yok. Space adlı arkadaşımız burada. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kanalını da açarım her türlü. Açtım, kanalını da gösterdim size. Ee, burada bakın anahtarı var. Asistan çok seviyorum vesaire vesaire. Yani arkadaş beraber çalışıyorlar abi. Sonra geliyorum Space'in old account'unu. Biraz önce S S'lerini gösterdiğim kişiye geliyorum. Bakın geliyorum, giriyorum arkadaşlar, buraya da geliyorum. Burada da yine Space'in aynı sayfaya gidiyoruz. Yani burada şu yazıları yazan, telif atıyorum, telif attım, şunu attım, bunu attım diyen adamla birlikte Emir kardeşimiz çalışıyor arkadaşlar.
Olay artık bundan ibaret. Şunun, şu arkadaşımızın eski bir hesabı var mı diye baktım, yokmuş. Ee, beraber çalışmaya çalışıyorlar. Beraber çalışıyorlar. Site açıldı bu arada. Yo, eski site, eski şey galiba, aynen. Ee, yani beraber iş yapmaya çalışıyorlar. Siteyi de şikayet ettim. Almış oldukları ee, sahte kredi kartıyla satın almış oldukları şeyi de şikayet ettim. Söyledim. Mail adresini gördüm. Gerçekten midem kalktı. Yine yani dini milli değerleri hani gerçekten ayıp. Böyle bir şey yok. Bu karakter yoksunu insanları lütfen arkadaşlar YouTube'da açıp da izlemeyin. Bakmayın ya. Ben böyle bir karakter yoksunu görmedim ya. Ben böyle bir şey gerçekten görmedim arkadaşlar ya. Çok garip ya. Gerçekten çok garip ya. Keşke diyorum ki, keşke diyorum ki buradan Yasin'e de sesleniyorum. Keşke diyorum ki Yasin zamanında bu arkadaşa siktiri çekseydi diyorum. Affedersiniz arkadaşlar. Çok özür diliyorum ama keşke bay bay deseydin Yasin. Keşke. İşte şimdi başımıza bunlar geliyor. Bu videoda böyle bir video arkadaşlar. Sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa Discord özel mesajlarımdan bekliyorum. Discord özel mesajlarımdan istediğiniz gibi yazınızı yazabilirsiniz. Karşı tezinizi uydurabilirsiniz. Bu videoyu Emir kardeşimiz telif atar diye kaldıracağım. Zaten bu, kan- bu kanalı bilginiz olsun arkadaşlar. Bu kanalda zaten ee, şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bu kanalda zaten kapanmak üzere. Bugün daha şimdi değil, yarım saat önce telif geldi bu kanala da. Bu kanalda zaten kapanmak üzere arkadaşlar. O yüzden son demlerimi oynuyorum. Discord adresime gelin. Kaptan Pilot yani beni bitirmeye çalışan bu kardeşimiz maalesef ki kafasına vurduğu zaman böyle boşluk sesi geliyor. Yapacak hiçbir şey yok. Bunları davada umarım kullanırsın. Açacağım bir dava olursa umarım kullanırsın. Çünkü benim elimde senin daha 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 farklı ses kayıtların var. Her yerde ağzını açıyorsun, her yerde konuşuyorsun. Benim elimdeki kanıtlarla birlikte senin bana sunacağın şeyler veyahut da senin mahkemeye carta curta sunacağın şeyler tıs kalacak. Yaptığın iş iş değil. İnsanların emeğiyle oynuyorsun. Sen bir karakter yoksunusun. Nokta. Bekliyorum. Yazacağın, yapacağın videonu da bekliyorum. Bakalım nasıl manipüle etmeye çalışacaksın insanları. Bakalım nasıl yalanlar uyduracaksın. Bekliyorum. Lütfen ve lütfen beni ifşala.
Ve ekleyeyim. Kapatıyordum videoyu. Ekleme, eklemeyi unuttum. Bana vereceği, bana cevap verecek. Arkadaşlar bakın buraya yazıyorum. Bana cevap verecek. Bu videoyu da indirin. Saklayın bu videoyu. Bana cevap verecek. Ama ben buna yanıt veremeyeceğim. Niye biliyor musunuz? Çünkü benim yanıt verecek bir kanalım kalmayacak. Tamam. Bu kadar net olacak çünkü. Hani orada bir sürü şeyler sallayacak. Böyle dansöz gibi kıvırtacak. Böyle bel hareketleriyle ince dokunuşlar yapacak. Ama ben buna cevap veremeyeceğimi bileceği için, yani ona cevap niteliğinde bir video atamayacağım için arkadaşlar, bu arkadaşımız ee, maalesef ki bana böyle sapasağlam bir cevap gönderecek. Ben de cevap veremeyeceğim buna. Çünkü arkasını almayacağını bildiği için kendisi kendisini bir şekilde kurtarmaya çalışacak. Yukarılara çıktığımız zaman, önce karakter yazdığımız zaman, önce karakter yazdığımız zaman benim duyurum çıkacaktır büyük ihtimalle. Aynen. Arkadaşlar görüyorsunuz, asırlar önce bir kardeşimize, yine aynı Emir kardeşimiz, burada yazıyı da e, yayını, videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Bu yazıyı arkadaşımız yazmış oldu. Kendisi paylaşmış olduğu yazının altına gönderdim. Benimle ilgili bir yazı paylaşmıştı. Yine salak saçma yazılar yazmıştı. Ben bunu gönderdiğim zaman direkt silmişti kardeşimiz. Sonra da demiş ki spam'a düşmüştür. Spam'a düşen yorumlar arkadaşlar her zaman için buradan onaylanır. Yemeyen karşısına karşısında hani böyle bir şey görünce tabii hani bunu yediremeyen kişi, bunu okuyun arkadaşlar. Bunu okuyun. Bunu yediremeyen kişi bunu siler arkadaşlar. Ben bekliyorum. Yaz kardeşim. üç saat, dört saat bu video burada duracak. Gel yaz. Ben sana açık adres de vereyim. Ya da sen bana çalıştığın Burger King'i, kasiyerlik yaptığın Burger King'in adresine ver, ver, adresini ver. Ben oraya geleyim bir hamburger yiyeyim. Olur mu? Evet arkadaşlar. Bu arada videoyu durdurdum. Belirtmekte de fayda var. Bu arkadaşımız çalıştığı yerleri öyle bir lanse ediyor ki arkadaşlar sanki sanarsınız böyle çok büyük bir şirkette, çok büyük bir kurumsal firmada, yani e, yemek sektörü dışında bahsediyorum. Çok büyük bir kurumsal firmada böyle çok sağlam bir işe başlamış gibi lanse ediyor. Yani bu arkadaşımızın hayatı sadece toz pembe. Hayatı sadece böyle boyamakla geçmiş. Hani kendisi boyuyor. Belli bir hastalığı olabilir. Ee, bunu gelsin bana belirtsin. Şu yazının altında da yazmışım. Böyle bir durumda sonuncu ve titanyum verdiğini hastalıktan dolayı özür dileyen büyük bir erdemlik olacaktır. Özür dilemesi gerçekten çok büyük bir erdemlik olacak. Yani gerçekten bana gelsin söylesin, vallahi bak tedavi hallederiz. Ben tak, tanıdık bir sürü psikolojik, e, do, psikoloji okuyan, okumuş, e, doktor vesaire her şeyi tanıdığımız var. Sağ olsun, şükürler olsun var. Gelsin konuşalım.
Yani bulur yani umarım. <laughs> Böyle bir erdemlik umarım gösterebilir. Olay bundan ibaret. Ben bu zamana kadar Facecam'de de anlattığım gibi sizlere her zaman abilik yapmaya çalıştım. Sizlere her zaman iyi örnek olmaya çalıştım. Kusura bakmayın böyle bir video çektiğim için. Kusura bakmayın bana böyle bir video çekmek, beni böyle bir video çektirmek zorunda bıraktırdığı için kusura bakmayın. Hepinizden özür diliyorum. Bu işi size ben defalarca karıştırmamak için Emir'e de söyledim. Bu işi izleyicilerine karıştırma dedim. Ama her zaman Emir izleyicilerine karıştırdı. Artık ben de bir kere de olsa bir kereye mahsus tek, ilk ve tek demiyorum. Çünkü konuşacak, yine manipüle edecek ve yine ettiği manipüleyle yapmış olduğu yalan yanlış bilgilerle yine rezil etmeye hazır ve nazırım, beklemedeyim arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Göstermediğim, gösteremediğim daha birçok rezil içerik, böyle iğrenç içerikler mevcut. Maalesef ki mevcut. Hoşça kalın.